Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Popüler Tarih programımızın bugünkü bölümünde Osmanlıların bin beş yüz yirmi dokuz tarihli birinci Viyana kuşatmasını ele alacağız. Ancak bunu yaparken farklı bir yöntem deneyeceğiz. Genellikle fen bilimlerinde uygulanan olmayana ergi yöntemi ile gerçek tarihin bu dönemini anlamaya ve anlatmaya gayret edeceğiz. Bir başka deyişle gerçek olmayandan hareket ederek tarihin gerçeklerini kavramayı deneyeceğiz. bin beş yüz yirmi dokuzdaki birinci Viyana kuşatmasında Osmanlılar başarılı olsaydı ve kenti fethetseydi acaba ne olurdu? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Birinci Viyana kuşatmasının gerçekleştiği bin beş yüz yirmi dokuz yılında yaşananları anlamak için dönemin siyasi güç dengelerini anlatmaya gayret edelim. bin beş yüz yirmide Osmanlı tahtına geçen Kanuni Sultan Süleyman, ülke içerisinde hakimiyetini sağlamlaştırdıktan sonra yönünü batıya çevirmişti. bin beş yüz yirmi birde Macaristan Krallığı'nın elinden Belgrad'ı alarak gözünü önce Orta Avrupa'ya dikti. bin beş yüz yirmi ikide Rodos Adası ve batılı güçlerin elindeki Ege Denizi'ndeki son adaları da ele geçiren Osmanlılar, bundan sonraki dönemde Akdeniz'e açılma sürecini başlatmıştı. Aynı dönemde Avrupa'da ise kazan kaynıyordu. Almanya merkezli Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu, Çizme'deki Napoli Krallığı, Sicilya Adası, İspanya'nın büyük bölümü, Avusturya ve kısmen Belçika Hollanda civarında kontrolü sağlamıştı. Hemen hemen Kanuni ile aynı yıllarda tahta oturan Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarlken, İspanya, İtalya, Avusturya ve Hollanda hanedan aileleriyle olan akrabalık bağları sayesinde Avrupa'nın büyük bir bölümünü kontrol altında tutuyordu. Roma ve İsviçre dahil çevresini elinde tutsa da Hristiyan dünyasındaki etkisi nedeniyle çok büyük bir özgül ağırlığı olan papalık ile güçlü bir bağ kurması da onun gücüne güç katıyordu. Polonya ve Macaristan krallıkları üzerindeki gücü de Katolik dünyası üzerindeki etkisinden kaynaklanıyordu. Kendisini Roma İmparatorluğu'nun devamı ve tüm Avrupa'nın hükümdarı olarak hayal eden Şarlken, gözünü bu coğrafyanın tamamına dikmişti. Kısa vadede Fransa'yı, orta ve uzun vadede ise Osmanlı'nın elindeki İstanbul ve eski Doğu Roma İmparatorluğu topraklarını ele geçirmeyi hayal ediyordu.
Bu sürecin iki güçlü imparatorluğu ve hedefleri büyük hükümdarı karşı karşıya getirmesi kaçınılmazdı. Nitekim düşmanımın düşmanı dostumdur felsefesiyle Avrupa'da ittifaklar belirmeye başladı. Kanuni Sultan Süleyman, Fransa'ya saldıran ve Kral Francis'i esir alan Şarlken'e karşı hemen tavrını gösterdi. Fransa-Osmanlı ittifakı oluştu. Öte yandan bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Savaşı ile Macaristan'ın kontrolü Osmanlıların eline geçince Şarlken de kardeşi Avusturya Dükü Ferdinand'ı Macar Kralı olarak ilan etti. Osmanlı ordusunun Macaristan'dan çekildikten sonra vasal olarak atadığı Yanoş'a bağlı kuvvetleri yenilgiye uğratan Şarlken destekli Ferdinand, Budin'i bin beş yüz yirmi yedide geri aldı. Osmanlılara elçi göndererek vergi ödemesi karşılığında Kanuni Sultan Süleyman'ın onu Macar Kralı olarak tanımasını talep etti. Hunlardan ve Avarlardan bu yana Orta Avrupa'da bir siyasi güç olan Macarlar, Mohaç Savaşı'ndan önce bugünkü Kuzeybatı Romanya, Kuzey Sırbistan, Slovakya, Çekya ve kısmen Bosna Hersek gibi oldukça geniş bir alanı elinde tutuyordu. Bir anlamda Osmanlılar ile Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu arasında tampon bölge gibiydi. Mohaç Seferi sonrası bu tampon çökünce iki güçlü imparatorluk karşı karşıya kalmıştı. Sultan Süleyman Macaristan'ın hakimiyetini Şarlken'in kardeşine verirse hem psikolojik üstünlüğü kaybetmiş olacak hem de ilerleyen dönemde Tuna boylarındaki kazanımlarını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktı. bin beş yüz yirmi dokuzda yeni bir Macaristan seferine çıkmaya karar verdiğinde bütün hazırlığını Şarlken ile yeni bir meydan savaşına verecek biçimde yapmıştı. Ancak sefer hazırlıklarının uzun sürmesi ve hedefin Macaristan Ovası'nda yeni bir meydan savaşı ile sınırlı olması nedeniyle ordu ancak on Mayıs bin beş yüz yirmi dokuzda İstanbul'dan hareket edebildi. Ordunun Mohaç Ovası'na varması on sekiz Ağustos'u bulmuştu. Ancak ortalıkta savaşacak bir düşman ordusu yoktu. Kanuni Sultan Süleyman kısa bir kuşatmadan sonra Budin'i geri aldı. Ancak maksat tam anlamıyla hasıl olmamıştı. Şarlken'i bir meydan savaşında yendikten sonra Macaristan meselesini tamamen bitirmek isteyen Kanuni, takvimlerin artık Eylül ayını göstermesi ve sefer mevsiminin sonuna yaklaşılması nedeniyle kritik bir karar aldı. Orduyu önceden planlamadığı halde Viyana istikametine sürmeye ve kenti kuşatmaya karar verdi. Eğer Şarlken Viyana'yı kurtarmak için gelirse amaçladığı meydan savaşı gerçekleşecekti ve muhtemelen Viyana ve çevresi de zafer kazanıldığı takdirde tıpkı Macaristan gibi vasal bir krala verilecekti. Eğer Şarlken gelmezse Budin'de olduğu gibi kısa bir kuşatmayla kentin ele geçirilmesi amaçlanmıştı. Böylece dönemin savaş kurallarına uygun biçimde kentin yağmalanması ve uzun bir seferden dönüşte bir fayda elde edilmesi sağlanabilecekti. Ancak işler Kanuni Sultan Süleyman'ın düşündüğü gibi gitmedi. Şarlken, Osmanlı padişahının kendisine gönderdiği aşağılayıcı mektuba rağmen tahrik olmadı ve savaş meydanına gelmeye cesaret edemedi.
yirmi yedi Eylül günü kenti kuşatan Kanuni, on yedi gün boyunca agresif biçimde Viyana'ya saldırdı. Kale komutanı dahil çok sayıda Avusturya askeri öldüğü halde kışın iyice yaklaşması ve top mühimmatının da gecikmesi üzerine kuşatma kaldırıldı. yüz yirmi bin kişilik ordu yirmi beş Ekim'de Budin'e döndü. Bavyera, Moravya, Slovenya ve Yukarı Macaristan adı da verilen Slovenya'ya kısa süreli akınlar düzenlendikten sonra İstanbul'un yolunu tuttu ve on altı Aralık bin beş yüz yirmi dokuzda payitahta geri döndü. Tarih kitaplarında büyük sembolik anlamlar atfedilen Viyana seferinden sonra Kanuni'nin bölgedeki hedeflerine ulaşmak için bin beş yüz otuz ikide yeniden sefere çıktığını görüyoruz. Kanuni bu seferde çok daha hazırlıklıydı ve yanına otuz bin kişilik Kırım Hanlığı ordusu da vardı. Şarlken, Osmanlı Sarayı'ndan gelen aşağılayıcı ifadelerle dolu mektuplara rağmen bir meydan savaşına yine girmedi. Kanuni, Avusturya'nın en büyük ikinci kenti Graz'ı, Slovakya sınırındaki bazı kaleleri ele geçirdi. Tuna Irmağı'nı takip eden akıncılar Almanya içlerine seferler düzenledi. Ancak çok daha hazırlıklı olduğu halde Kanuni'nin bu defa Viyana'yı muhasara altına almadığını görüyoruz. Bu seferin ardından Şarlken'in gönderdiği elçiler ile Haziran bin beş yüz otuz üçte İstanbul'da bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşma ile Almanlar Macaristan üzerindeki tüm emellerinden vazgeçti ve birçok önemli kaleyi de Osmanlılara bırakırken yıllık otuz bin duka altın vergi ödemeyi kabul etti. Alman İmparatoru da protokolde Osmanlı padişahının altında kabul edildi. Bu olaydan sonra bin altı yüz seksen üç yılına kadar Osmanlılar bir daha Viyana'yı kuşatmaya yönelik bir hamle yapmadılar. Bu süreçte Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ile Osmanlılar arasındaki ilişkiler hep rekabet ve gerilimle devam etti. Almanlar Macaristan üzerindeki emellerinden vazgeçmezken Osmanlılar ise bu coğrafyayı elinde tutup kıta Avrupası ile arasında bir tampon bölge olarak kabul ettiler. Peki sorumuzun başına dönersek, bin beş yüz yirmi dokuzda Osmanlılar Viyana'yı fethetse ne olurdu sorusuna yanıt arayalım. Birçok Türk tarihçi birinci Viyana kuşatmasına büyük önem atfetmektedir. Osmanlılar için olduğu kadar dünya tarihi için de Viyana'nın fethinin İstanbul'un fethine benzer sonuçlar doğuracağını düşünmektedir. Oysa hem bin beş yüz yirmi dokuz seferinde Kanuni'nin kenti fethetme amacıyla yola çıkmadığını hem de bin beş yüz otuz ikideki Almanya seferinde de Viyana'nın kuşatılmadığını görüyoruz. Eğer Viyana bin beş yüz yirmi dokuzda fethedilmiş olsaydı Osmanlılar kış şartları nedeniyle kentte bir miktar asker bırakıp yine İstanbul'a geri döneceklerdi. Muhtemelen bu askerlerin küçük bir bölümü Yeniçeri olacak, ağırlıklı olarak Macaristan'da vasal olarak bulunan Yanoş'a bağlı askerler kenti yönetecekti.
Kuvvetle muhtemel ertesi yıl bahar aylarından itibaren Şarlken'in kuvvetleri hem Almanya üzerinden hem de İtalya tarafından topladıkları ordular ile kenti kurtarmak için saldıracaklar. Osmanlılar ise meseleyi köklü biçimde çözmek için bin beş yüz otuzların başlarında yeni bir Almanya seferi düzenleyeceklerdi. Osmanlıların bin beş yüz kırk birden itibaren bin altı yüz seksen altıya kadar geçen dönemde Macaristan'ı vasal krallar yerine bölgeye merkezden gönderdikleri valiler aracılığıyla yönetmeyi tercih ettiğini görüyoruz. Bu şüphesiz bir vatandaştırma girişimiydi. Aynı dönemde Budin başta olmak üzere Osmanlı'nın elinde kalan Orta Avrupa topraklarında dergahlar, hanlar, hamamlar yaptırmaya da gayret ettiklerini görüyoruz. Ancak bölgenin merkeze uzaklığı, Osmanlı'nın ekonomik olarak sıkıntıya düşmesi bu çalışmalara sekte vurdu. Zaten az olan Müslüman nüfus ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun kurulmasını takip eden yıllarda hızla eriyerek yok oldu. Osmanlı eğer Viyana'yı fethedip elinde tutabilseydi muhtemelen Macaristan çok daha uzun müddet Osmanlı toprağı olarak kalabilecek, Bavyera, Slovakya, Bohemya gibi Orta Avrupa topraklarında Osmanlı akıncıları uzun müddet kalacaktı. Osmanlıların Venedik üzerindeki baskısının artacağı, bunun da Akdeniz'deki güç dengeleri açısından Osmanlı'nın kuvvet kazanmasına ön ayak olacağını da varsayabiliriz. İstanbul'un fethinden sonra Osmanlıların Kızıl Elması Viyana'dan çok Roma idi. Bu kadim Orta Çağ başkentinin ele geçirilmesi Roma İmparatorluğu'nun Müslüman Türk versiyonunun oluşması demekti. Viyana ve çevresinin kontrol altına alınması ilerleyen dönemde Roma'ya yönelik asıl büyük fetih harekatının bir ara merhalesi olabilirdi. Zira Şarlken'in alacağı kalıcı darbe Avrupa'da yükselen Protestanlığı güçlendirirken Katolik dünyasının başkentini koruyacak askeri güç de zayıflamış olacaktı. Öte yandan Viyana'nın Osmanlıların eline geçmesi Batı dünyasında müttefik konumundaki Fransa'nın elini güçlendirecekti. Eğer tarihin akışı bu yönde gerçekleşmiş olsaydı, Katolik Lehistan'ın da bundan olumsuz etkileneceğini, Ortodoksluğun son kalesi niteliğindeki Rusya'nın da önünün açılabileceğini düşünmek mümkün. Ayrıca böyle bir fethin Rönesans ve reform hareketlerinin gecikmesinin de sebebi olabileceğini kabul etmeliyiz. Diğer yandan şurası da bir gerçek ki en azından birinci Viyana kuşatması ve takip eden yıllarda Osmanlıların asıl hedefi bu kenti ele geçirmek değil, Katolik dünyasının siyasi ve askeri gücü niteliğindeki Roma Cermen İmparatoru Şarlken'in gücünü kırmaktı. Öncelikli hedef kısa bir süre önce ele geçirilen Macaristan'da mutlak kontrolün sağlanmasıydı. Uzun vadeli bir hedef olarak zihinlerde duran Roma'nın fethi için Katolik dünyasının askeri ve siyasi açıdan zayıflamasını sağlayacak meydan savaşının gerçekleşmemesi Osmanlı İmparatorluğu'nun hedeflerinden uzaklaşmasına yol açtı. Değerli izleyiciler, bugünkü Popüler Tarih programında olmayana ergi yöntemini tarih bilimine uygulamaya çalışarak birinci Viyana kuşatmasının gerçekleştiği dönemi anlamaya ve anlatmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Ayrılırken kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.